Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri bildirmek için aran çalışıyorum Sizlerde de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim yakışıklı ve başarılı oyuncu Altın Navruz'dan yepyeni paylaşımlar geldi ben de görüntüleri sizler için derledim başarılı oyuncu uzun süredir ekranlardan uzak en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar şimdilik benden bu kadar umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.